Evet arkadaşlar. Az önce de dediğim gibi 2 kişilik avdayız. Bu 3 kişilik yer tahminime göre bura. Tek başıma tutmaya çalışıyorum. Köpekler domuzu kaldırdı, geliyor. İnşallah her yere hakim olabilmek için biraz açıkta kaldım ama domuzun gelişi biraz otluk. Beni görmeden atış alanına sokarım diye düşünüyorum. Bakalım nasip. Tüfeğimi elime aldım. Artık rastgele diyorum. İyi seyirler. Her an çıkabilir. İnşallah iyi bir tekleme gelir. Keyifli bir video olur diye tahmin ediyorum. Biraz sis var. Yol sesinden geliş sesini duyamıyorum. O yüzden gözümü dört açmam gerekiyor. Orada da bir patika var çünkü. Buradan da gelebilir, böyle de gelebilir. Bakacağız. Köpeklerimiz gelmek üzere bana. Seslerini duyuyorum. Hadi bakalım. Güzel bir çekim. Kıpırdamadan durursam yanıma yaklaştırırım diye düşünüyorum. Köpekler yakın geliyor, muhtemelen tekleme. Heyecan dorukta. İyi bir tekleme geliyor. Evet. Geliyor. Köpeklerin önünde.
Evet arkadaşlar. Güzel geldi. Çok güzel bir çekim yaptım. Beni görmedi. Tahmin ettiğim gibi. İnanılmaz bir çekim oldu. Belimden biraz yürüyemiyorum. Çok efsane bir çekim oldu. Güzel bir domuz. Beklediğim gibi. Evet, işte budur. Yani köpekler kuyruğunda geldi. Of, gerçekten güzel arkadaşlar. Evet. Bu arada tüfeğimi de sağ olsun Sarıyer'den Ahmet Usta güzel bir kaplama yaptı, revize etti. İlk atışımı yaptım revizeden sonra. Biraz soyulmuştu. Ahmet Ustam'ın ellerine sağlık. Güzel de attı. Gerekli temizliğini, bakımını, renk kaplamasını yaptı ustam. Mükemmel bir işçilik. Bu işçiliğin de hakkını verdim Ahmet Ustam. Selamlar, eline sağlık tekrar. Güzel oldu. Evet, manda. Güzel manda arkadaşlar gerçekten. 300-350 kiloluk bir domuz. Çok keyifli oldu. Evet, atışımı kafadan yaptım. Aynen. Bir domuz bir kulak buradan, bir tam kalbinden atışları meşhurdur biliyorsunuz. Kalbinden yemiş. Rastgele diyorum arkadaşlar. Daha iyi avlar sizlerin olsun. Çok keyifli oldu. Köpeklerimiz domuza 10 metre mesafede geldi. Zorladı köpekleri. Yahya kaptanımın da emeğine sağlık. Bir saatlik bir mücadele verdi. Herkese böyle güzel köpekler, böyle güzel kaptanlar nasip etsin Allah diyorum. O olmasa bizim avımız olmaz tabi. Bizimki görüntü kısmında. Bu işin arka planında tabii ki bir kahraman var. Bu da Yahya Garip'tir. Rastgele diyorum tekrar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Daha iyi avlar sizlerin olsun. İyi seyirler.